Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere fasulye kavurması yemeği yapacağım. Öncelikle doğramış olduğum kırmızı kapya biberim var, küçük boy. Bir orta boyda kuru soğanlarım var, yemeklik doğramış olduğum. Tenceremin dibine de koymuş olduğum sıvı yağım var. Yaklaşık bir çay bardağından bir parmak eksik kadar. Daha sonra yağımın üzerine soğanımı ve biberlerimi bu şekilde ekliyorum. Ekledikten sonra soğanımı ve biberlerimi ikisini birlikte kavurmaya bırakıyorum. Biraz kavrulduktan sonra üzerine şöyle göstereyim size. Üzerine böyle küçük küçük temizleyip yıkayıp doğramış olduğum fasulyelerim var. Onları ekleyeceğim. Şimdi biraz kavrulmasını bekleyelim. Biraz kavurayım, daha sonra fasulyelerimi ekleyeceğim. Soğanlarım ve biberlerim yumuşayana kadar soğanımı ve biberimi kavurdum. Daha sonra üzerine fasulyemi ekliyorum. Fasulyemi ekledikten sonra yarım yemek kaşığı salçamı üzerine bırakıp kapağını kapatıyorum ve ocağımın altını en kısık ayara getirip kısık ateşte kavrulmaya bırakıyorum. Biraz kavrulduktan sonra da domateslerim var, küçük küçük doğramış olduğum bir orta boy. Onu ekleyeceğim üzerine. Fasulyelerimi ara ara dibine tutmaması için karıştırdım. Daha sonra kavrulan fasulyelerimin üzerine, fasulyelerim yaklaşık bir 15 dakikadır kavruluyor. Üzerine orta boy küp küp doğramış olduğum domateslerimi ekledim. Daha sonra bunları da karıştıracağım. Domates suyunu verecek. Domatesin suyuyla da biraz kavrulacak. Bazı fasulyeler geç pişebiliyor. Eğer fasulyeniz geç pişiyorsa bunun tadına bakın. Domatesle birlikte kavrulduktan sonra bir çay bardağı su ekleyin veya yine pişmediyse bir çay bardağı daha ekleyerek suyunu çekene kadar pişirin. Daha sonra yumurtasını kırarsınız. Zaten yumurta kırma işlemini göstereceğim. Fasulyelerim domatesle de kavrulduktan sonra tadına baktım ve pişmemiş henüz. O yüzden bir bardak su ekliyorum. Ve suyunu çekene kadar pişmeye devam edecek. Tekrar kontrol edeceğim. Eğer pişmemiş olursa biraz daha su ekleyeceğim.
Fasulyelerim suyunu çekti. Şimdi fasulyelerimin üzerine bir tane yumurta kıracağım. Fasulyemin üzerine yumurtayı kırdım. Ve daha sonra karıştırarak her tarafına yumurtayı eşit miktarda dağıtarak pişmesini sağlayacağım. Yemeğim hazır. Ben yarım kilo fasulyeden yaptım. Söylemeyi unutmuştum. Bunu da belirteyim. Eğer 1 kilo fasulyeden yaparsanız 2 tane yumurta da kullanabilirsiniz. Herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.